Merhaba arkadaşlar. Start Stop Türkiye Antalya bayisi Hi-Fi Garaj olarak 2014 model Ford Focus aracımıza anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma ve uzaktan aracımızı çalıştırma işlemlerini yapmış bulunmaktayız. Start Stop butonumuzu aracımızın orijinal kontağının üzerine ekledik. Araçta herhangi bir arıza verecek veyahut da ileriki tarihlerde sorun çıkarabilecek herhangi bir işlem bulunmamaktadır. Aracımıza ilk bastığımızda aksesuar kontağımız açılır. İkinci bastığımızda ise tam kontağımız açılır. Ekstradan frene bastığımız zaman ve ardından start butonumuzu dokunduğumuzda aracımız çalışmaya başlar. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir arıza vesaire yoktur. Bir de tekrardan aracımızı stop edelim. Araçtan inip tekrardan kapıların anahtarsız bir şekilde kilitlendiğini göreceğiz zaten. Anahtarımız elimizde. Aracımızdan uzaklaşıyoruz. Aracımız kendisini kilitledi. Görsel ve sesli ikaz olarak da bildirdi zaten. Uzaktan da şu şekilde çalıştırabiliyoruz. Aracımız çalıştı. Aynı şekilde butonumuza basılı tuttuğumuz süre içerisinde aracı da istop edebiliyoruz. Müşterimize hayırlı olsun diyor. Kazasız belasız günler diliyoruz.